Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala gurrati a'yunina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Günümüz, akşamımız, gecemiz, ömrümüz hayırlı mübarek olsun değerli kardeşlerim. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Riyazüs Salihin hadis derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. yüz on sekizinci hadis-i şerifteyiz. Konumuz hayır yollarının çokluğu. Yani değerli kardeşlerim, ibadetlerimiz dışında bizim ibadet dediğimiz abdest, namaz, oruç, zekat, hac, belli başlı ibadetlerimiz dışında Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanabileceğimiz, ömrümüzü bereketlendirebileceğimiz, terazimizde hayır kefesini ağırlaştırabileceğimiz ne kadar çok yollar olduğunu ve bunları öğrendikçe, bildikçe bunları bilmek çok önemli. Yani çünkü ibadet nedir? Mesela namaz günlük bir saatimizi tutuyor. Günlük beş vakit namaz en önemli bir saatimizi tutuyor. Vaktimizin içinden aldığı süre. Ama onun dışında bizim çok geniş bir hayatımız var. Yememiz, içmemiz, gezmemiz, konuşmamız, yatmamız, kalkmamız, ziyaretlerimiz, alışverişlerimiz. Bunların içerisinde çok fazla ibadetler gizli, hayırlar gizli. Eğer bunları bilinçli yapabilirsek, bunları e, hayatı düzgün yaşayabilirsek, bilinçli, şuurlu yaşayabilirsek, bizim hayatımızın neredeyse hemen hemen hepsini hayıra, iyiliğe, güzelliğe tebdil etmemiz, dönüştürmemiz mümkün. Yani hadis-i şerife böyle bir giriş yapalım. Bu hadis-i şeriflerden bunu anladık. Ve ben Rabbime çok şükrediyorum yani şu anda bize cennetini kazandıracak, rızasını kazandıracak yolları o kadar çoğaltmış ki kullar bunları işleye işleye her zerresini okuduğumuz ayetlerden de bunu görüyoruz. Kim zerre miktarı hayır işlerse onun karşılığını görür. Hatta kimini on katı, kimini yüz katı fazlası katlarıyla gider. Bazı ameller de böyle katlanarak gidiyor. Şöyle baktığımızda e, insanın cenneti kazanmaması çok zor. Çünkü cennete giden yollar, Rabbimizin rızasına giden yollar çok fazla. Şimdi örnekleri de göreceğiz. İnanılmaz, bu da mı diyeceksiniz. Hadis-i şerifte diyor kişinin eşiyle beraber olması bile bir sadakadır diyor. Oraya kadar gideceğiz şimdi. Çok önemli.
Evet, yüz on sekizinci hadis, hemen geçelim. Anhu kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Urdat aleyye e'mâlu ümmeti hasenetuhâ ve seyyi'uhâ fevecettu fî mehâsini e'mâlihel ezâ yumâdu anit tarîk ve vecettu fî mesâvi e'mâliha en-nukhâ'atu tekûnu fil mescidi la tedfenu. Ravahu Müslim. La tudfenu. Ravahu Müslim. Ebu Zer'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Bakın değerli kardeşlerim, bugün inşallah iki hadis-i şerif okuyacağız. Ümmetimin iyi ve kötü bütün amelleri bana arz olundu. Peygamber Efendimiz'e gösterilmiş. Ümmetinin iyi ve kötü amelleri gösterilmiş, arz olunmuş. Bunları da bize Peygamber Efendimiz haber veriyor. İyi amellerin içinde diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, insanlara sıkıntı verecek şeylerin yoldan kaldırılmasını da gördüm diyor. Birçok iyi ameller görmüş ümmeti adına, ümmetinin her zaman yapabileceği iyi ameller görmüş. Onlardan bir tanesinden haber veriyor. Diyor ki, insanlara sıkıntı verecek şeylerin yoldan kaldırılmasını gördüm. Hayır yollarının çokluğu. Şu arabaların tekerini patlatabilir diye bir camı, bir dikeni, zararlı bir şey, çoluk, çocuk, ihtiyar, hasta birinin ayağına şu taş takılır diye oradan kaldırıp kenara koyduğum bir iyi amel olarak, bir salih amel olarak, bir sevap getiren amel olarak deftere kaydediliyor diyor. Peygamber Efendimiz bunu görmüş. Bakın hayır yollarının çokluğu. Bu bir hayır. Deftere yazılıyor. Bu ve benzer aklınıza ne gelirse insanlara zarar verecek, vermesi muhtemel olan şeylerden e, onlara karşı bir tedbir almaya çalışmak. Mesela şu da bir televizyonda zararlı bir dizi. Bunu bile RTÜK'e şikayet etmek de aynı konuya girer. Çünkü Siyonistler İslam ve Müslüman düşmanlarının e, İslam'a nasıl hayırın çokluğu gibi onlarda zarar vermenin çokluğunu keşfetmişler. Her taraftan saldırarak Müslümanlara zarar vermeye çalışıyorlar. O zarar vermeye çalıştığı alanlardan biri de o diziler, filmler yoluyla gençliğin, ailenin, kadınların, çocukların ahlakını bozmak.
Bunun için bizim şikayetimizde bir şey olmaz demeden yanlış bir şey gördüğümüz zaman işte dizileri, filmleri bile şikayet etme hatları var. Şu an aklımda değil numaralar da bulabilirsem ben. Oraya ya yazacağım ya sesli bildireceğim. Bu da yoldaki bir engeli kaldırıp atma sınıfına girer yani. Bakın mesela ben en çok dikkatimi çeken, bunu geçen belediyede görevli cemaatimizden kardeşimize Fatih'e söyledim. Şu e, parklara böyle pis resimler yapıyorlar, yazılar yazıyorlar, küfür yazılar yazıyorlar, e, resimler yapıyorlar böyle. Kadın, kız, çoluk, çocuk herkes geçiyor oradan. Yani bunları gördüğümüzde kendimiz yapabilirsek, mesela çiziyorlar ya, resim, yani cinsel içerikli resimler çiziyorlar. Ama bu kadar bozuk insanlar var. Bu kadar kötü insanlar var. Ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Bunları kendimiz bir boyayla falan kapatma imkanımız varsa kapatabiliriz. Yok öyle bir şey yoksa e, belediye yetkililerine haber vererek, ben ona haber verdim işte kardeş şurayı boyayın dedim ya. Bir yıldır, iki yıldır hakikaten onlar da devamlı boyayıyorlarmış, yetiştiremiyorlar. İnsanlar o duvarlara, tuvaletlerin duvarlara, dışarıdaki tuvalet duvarlarına neler yazıyorlar, neler çiziyorlar. Bunları bir an önce kapatmak ya da yetkililere bildirmek lazım. Bu da aynı sınıfa giren bir şey. Evet. İyi amellerden bir tanesini Peygamber Efendimiz gördüğü bir iyi ameli bizlere haber veriyor. İyi amellerin içinde insanlara sıkıntı verecek şeylerin yoldan kaldırılmasını gördüm. Mescide, mescidin tükürükle kirletilmesini ve yok edilmeden o şekilde bırakılmasını da kötü, çirkin ameller arasında gördüm. Mescitte o zaman böyle halılar, düzgün, güzel halılar yok. Sahabiler o zaman yeni Müslüman olanlar böyle, yani şu andaki e, bizler gibi beş sene, on sene bu işin ilmini okumuş, öğrenmiş, Müslüman olarak doğmuş, büyümüş insanlar değil onların çoğu. Yeni gelmişler, yeni Müslüman olmuşlar. O bedeviler özellikle halkın içerisinde yaşamamışlar. Dağlarda tek başına yaşamışlar. Aile olarak, kabile olarak yaşamışlar. Toplum içinde yaşamayı bilmiyorlar. Edep, adab, adab-ı muaşeret bilmiyorlar. Gelip mescide falan tükürüyorlarmış. Hatta işte içeriye küçük abdestini bozan bile oluyormuş yani böyle.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kötülükler arasında mescidin tükürükle kirletilmesini ve yok edilmeden, temizlenmeden bırakılmasını kötü çirkin ameller arasında gördüm diyor. Hem öyle bir kötülük yapmış hem de onu temizlememiş. Onu temizlemesi nasıl? Onu bir kaybedecek orada. Öyle bir şey yaptıysa kendisi mescidi temizleme adına, mescidde e, kötü pislik bıraktıysa isteyerek, istemeyerek, bilerek, bilmeyerek ya da başka birinden gördüyse öyle mescitte bir sıkıntının olduğunu önce kendisi gidermeye çalışacak, o kardeşini uyaracak, kendisi yaptıysa temizleyecek, öyle bırakmayacak. Kötülükler arasında da bunu gördüm diyor. Mescitlerde, biz de mescitlerde, çevremizde işte ama özellikle cami civarlarında, yani eskiden, ben şimdi azaldı mı bilmiyorum da adam sigarasını içip geliyor, caminin eşiğine basıp geliyordu ya. Değil mi? Çok örnekleri var bunun ve hala var mı bilmiyorum. Biraz bu konuda sigara içmede biraz medenileştik. Çok kötü bir adet. Allah hepimizi korusun da onda bile biraz medenileştik bakın. Ne olduk şimdi toplum içerisinde, aile içerisinde içmek artık ayıplanıyor değil mi? Ben çok çok görüyorum yani toplum içerisinde yakanlara utanmadan kızıyorum yani, çık dışarıda yak kardeşim. Burada çoluk var, çocuk var, kadın var, evi pis koku diyorsun ya. Bu aleti git dışarıda iç madem, insanlara zarar verme. Eskiden otobüste, dolmuşta, evde herkes içiyordu ya. Burada bir seviyeye gelindi bakın. Demek ki istenirse bazı seviyelere gelinebiliyor. Bu hadis-i şeriften sonra diğer hadis-i şerife geçelim değerli kardeşlerim. O da yüz on dokuz, yüz on dokuzuncu hadis-i şerif. Hayır yollarının çokluğu. Anhu an Enes enne nasen galu anhu enne nasen galu ya Resulallah zehebe ehlü düsri düthuri bil ucuri yusallamu yusallune kema nusalli ve yasumune kema nasumu diye uzunca bir hadis-i şerif var. Devam ediyor. Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Bazı kimseler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmişler, demişler ki sahabeden, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, zenginler de bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyorlar. Fakat onlar ayrıca mallarının fazlasından sadaka veriyorlar. Bizden daha çok sevap kazanıyorlar demişler. Fakir sahabiler gelmişler. Bakın ne kadar önemsiyorlar. Bu da çok önemli. Yani Zengin sahabilere imrenmişler, gıpta etmişler. Demişler ki, ya Resulallah, zenginler de bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyor. Tamam, biz de oruç tutuyoruz, onlar da tutuyor. Biz de namaz kılıyoruz, onlar da kılıyor. Ama onlar demişler, ayrıca malları olduğu için bu mallarından sadaka veriyorlar, zekat veriyorlar. Hayır, mal, malları üzerinden de çok hayır kazanıyorlar demişler ya. Biz bunu yapamıyoruz demişler. Biz öyle olunca geri kalıyoruz. Bakın imreniyorlarmış. Demek ki sahabiler mallarıyla hayır yaparak diğerlerini de imrendiriyorlarmış demek ki. Bazı sadakaları, e, iyilikleri Allah rızası için başka şey gözetmeden belki açıkça yapmanın önemini de burada anlıyoruz. Sahabiler diğer insanlara bir örnek olur, onlar da yapabildiği kadar yapar. Ama tek Allah rızası için. Biz sadakadan sevap alamıyoruz demişler. Ve buradan bizden çok sevap kazanıyorlar demişler. Allah bizlere de duamız olsun şu ezanların okunduğu mübarek vakitte malımızdan sadaka verebilmeyi nasip eylesin. Zekat, sadaka, hayır ne verebilirsek bunun üçü beşi yok, azı çoğu yok. Hocam on liradan ne olur, yirmi liradan ne olur denmez. Bazen yirmi lira Cenab-ı Hak onu o kadar büyütür ki binler, yüz binler olabilir yani Allah katında. Hiç belli olmaz, büyük küçüğü olmaz. Peygamber Efendimiz'e tabi sıkıntılı gelmiş sahabiler. Yani biz ne yapacağız demişler ya. Zenginler bizi geçiyor demişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki Allah size sadaka vermeni, verme imkanı bahşetmedi mi? Her tesbih bir sadaka. Her tekbir bir sadaka. Tesbih subhanallah bir sadaka. Her tekbir Allahu Ekber bir sadaka. Her hamd elhamdülillah demek bir sadaka. Her tahlil, tahlil ne demek? Tahlil de la ilahe illallah demek. Dört tane tesbihi söylüyor Peygamber Efendimiz. Bunların da hepsi sadaka diyor. Mal sadece e, sadaka, Allah'ın rızası para vererek elde edilmez diyor o sahabilere. Bunların hepsi sadaka diyor. Siz neye gücünüz yeterse onu yapın. Allah onu bilir, onların seviyesine sizi çıkarır diyor yani.
Tesbih çekin. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Allah'ı anın. Elhamdülillah, şükredin. Hatta toplum içerisinde Allah'a şükür ifadeleriyle Allah'ı anın. Toplumun içerisinde anın. Herkes gibi yakınmayın. Maaştan, yokluktan, zorluktan böyle yakınan insanlardan olmayın. Güzelliklerden bahsedin. Bak Allah'ın güzelliklerini tesbih, Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih etmek demek. Allah'ı tesbih edin. Allah tesbih nasıl bir Subhanallah, Subhanallah olur? Bir de Allah'ın gücü kuvvetini toplumun içerisinde bir konuşacağım biraz. Ya diyecek mesela, bak hayvanlar tek kimi et yiyor, kimi ot yiyor. Ama bize Allah neler yediriyor ya. Hem et yiyoruz, hem ot yiyoruz, hem etten, ottan, meyveden, sebzeden binlerce çeşit yapıyoruz. Binlerce tatlı çeşidi, binlerce salata çeşidi. Çok mu attık? Biraz gittik. Binlerce salata çeşidi mi? Olur yani, olur. Çünkü salatanın şeyi binlerce olabilir. Her şey üç tane beş tane karıştır sadaka. Bunlar da Allah'ı tesbihtir. Toplumun içerisinde bunları anlatmak değerli kardeşlerim. Yine hadis-i şerif şöyle bitiyor değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz devam ediyor. İyiliği emretmek, marufu emir bir sadakadır. Bakın sadakanın çokluğuna bak. Siz paramız yok diye üzülmeyin. Bir kötülük gördüğünüz zaman onu engellemeniz bir sadakadır. Ya da bir iyiliği emretmeniz sadakadır. Marufu emir bir sadakadır. Münkerden, kötülükten nehi bir sadakadır. Hatta Peygamber Efendimiz, bu Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. İşi ta nereye vardırıyor? Bakın bu bazılarınızın hoşuna da gidecek şimdi. Gidiyor yani. Hatta diyor eşlerinizle beraber olmanız bile sadakadır deyince sahabeler de şaşırıyorlar. Hayda diyorlar ya. Eşiyle beraber olmadan sadaka mı olur der gibi. Bakın ama çok hikmetli. Burası aslında bundan sonrası belki bir on beş yirmi dakikalık sohbet. Ama kısaca özetleyiverelim. Eşinizle beraber olmanız bile bir sadakadır buyurunca bunun üzerine ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem şehvetimizi tatminden dolayı da bize sevap mı var dediler. Bu da mı sevap olur yani? Bunun neresi sevap yani? Zaten insanlar bundan zevk alıyor. Bu insanların istediği bir şey. Bundan sadaka olur mu diyorlar sanki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisi bunu haram yoldan tatmin etseydi günah olmayacak mıydı?
Haydi eşiyle beraber yapmadı bu helal olan şeyi, gitti zinaya gitti. Başka şeylerle, çünkü bu da açlık gibi, susuzluk gibi bir insani ihtiyaç. Bunu başka yoldan giderir insan. Doğru yoldan gideremezse, helal yoldan gideremezse başka yollardan giderir. Böyle yapsa günah olmayacak mı, haram olmayacak mı? O zaman diyor ki bu günah olmayacak mıydı? Helal yoldan tatmin ettiğinde de şüphesiz sevap vardır buyurdu. Değerli kardeşlerim, burası gerçekten çok önemli bir konu. Özellikle zamanımızda e, kadınların, ailelerin boşanması, sıkıntıların büyümesi, geçimsizlikler, e, mağduriyetlerin çoğu değerli kardeşlerim, e, bunu bilim adamları, bilim adamları, bu konuda uğraşan profesörler, işte psikologlar söylüyor. Kadın kadınlığını yapmıyor. Erkek de erkekliğini yapmıyor. Bu konuya önem göstermiyorlar. Kadın her şeyle uğraşıyor ama eşini ihmal ediyor, atlatıyor. Eşini savuyor. Erkek de öyle, bir kadın değil. Erkek de öyle. Başka şekillerde e, kendisini avutup hanımıyla ilgilenmiyor. Birbirleriyle ilgilenmeyince ne günahlar çıkıyor. Direkt başka sevgililer, başka arayışlar, zina arayışları, hatta hocaların söylediği gibi insanların, erkeklerin özellikle televizyon, internet çukurlarına batmaları, bulanmaları. Çünkü bu çok önemli bir, Peygamber Efendimizin buradan örnek vermesi çok önemli. Yani bu konudaki ihmal çok büyük sıkıntılara sebep olabilir. Ve Peygamber Efendimiz eşlerinizle birlikte olmak bir sadakadır diyor. Bunu özellikle en üst maddelere yazmak lazım. Evlen, yeni evlenecek çiftlere, bizler hepimiz için bunu çok önemli bir yere oturtmak lazım ki değerli kardeşlerim, eğer diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın bunu hangi hadis-i şerif? Hayır yollarının çokluğu. Hayır yollarının çokluğu. Bizim ibadetlerimiz dışında, namazlarımız dışında bizim o kadar çok hayır yolları var ki Allah'ın rızasına cennete götüren, bunların hepsi cennete götürür ama bilinçli, dikkatli olursak. Hatta burada şunu söyleyip bitirelim. Bu buradan ilhamla kişi günaha girecek birçok yol var. Ama kendini hayırla meşgul etmezse onu bekleyen birçok günah yolu var. Bu günah yollarından dedikodu olabilir, başka faizle, hileyle alışverişler, kazançlar olabilir. Bütün bunlara girmektense kendini helalle meşgul edecek bir kazançla meşgul olması da buraya girer. Eğer ben diyor küçük de olsa, parası az da olsa bu işi yapmazsam harama düşerim diyor. Harama düşerim. O zaman az da olsa bu hayırlı işle meşgul olmam lazım. Çünkü bunu bırakırsam şerler beni kaplar diyor. Gerçekten çok güzel, çok önemli bir hadis-i şerifti. Dilimiz döndüğünce biraz da vaktimizi aşarak anlatmaya çalıştık. Cenab-ı Hak hatalarımızı, kusurlarımızı bağışlasın. Sizler de haklarınızı helal edin. yirmi dakikalık bir sohbet olmuş. Cenab-ı Hak hayır yollarının çokluğundan istifade ederek bizlere namazlarımız, ibadetlerimiz dışında bol bol hayırlı işler yapabilmeyi nasip eylesin. Hayırlı yollar açsın. Hayırlı işleri bizlere sevdirsin. Değerli kardeşlerim, El Fatiha.